Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni minişlerime bakıyoruz. Benim favorimden başlayacağız. Arkasındaki, yani arkada eşyaları var. İlk olarak eşyasını koyacağım. Ve ismini tahmin etmeye çalışın. Eşyasıyla benzer bir şey bu elma arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi minişimizi gösteriyorum. Merhaba, ben... Tahmin ettiniz mi ismimi? Kiraz. Evet. Ben minişim. Göz rengim gördüğünüz gibi yeşil. Yanaklarımda böyle kalp işareti var. Evet arkadaşlar. Ya sen sus Ece. Burada yemek olarak elmam var. Kiraz olsaydı ismime daha çok yakışırdı ama olsun. İstersen öbür minişimize geçelim. Alır. Elmayı da koyduk. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bunu tahmin edin. Zaten hangi hayvan olduğunuzu bir az çok tahmin etmişsinizdir. Çıkıyor. Ay dur. Merhaba, ben Kakao. Aslında biz eski miniş olduğumuz için vücudumun rengi ve <laughs> vücudumun rengi ve kafamın rengi farklı olduğu için böyle ve burada yanağımda bir tane şimşek özel işaretim var. Başkalarında da vardı. Anlatacaklarım bu kadar mı? Evet, bay bay. Evet, şimdi öbür hayvanımıza şöyle koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, artık hayvanımız gelsin. Hey heycim. Efendim. İyi misin? Çok iyiyim. Arkadaşlar benim ismim Hey Hey. Yemeğim saman. Ve benim de saçımda özel işaretim var. Aslında kirazınki de yanındaki kalp.
Öyle işte. Biz bu arada orijinal minişleri, sahte değiliz. Kutusunda Hasbro yazmasına dikkat edin altında. Yoksa sahteyi, yani sahte olabilir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bay bay. Bay bay. Evet, öbür hayvanımızın 3 tane eşyası var. Arkadan azıcık gözüküyor. İlk olarak şunu koyayım. Bunun ne olduğunu ben de anlamadım. Siz anlarsanız yorumlara yazın. Küçük bir tane de kova. Evet, hayvanımız gelsin isterseniz. Gelsin mi? Gelsin. Merhaba. Sesin cırtlak gibi çıktı. Ay evet. Benim ismim Pembeli. Çünkü saçım ve yelem, kuyruğum falan pembe. Benim aslında özel işaretim yok. Böyle. Ama özel işaretim boynuzum diyorlar küçükler. Ben bunun üstünden atlıyorum. Tabi bazen devrilebiliyor. Ben düzelteyim. Bakın böyle atlayabiliyorum. Bunun ben de ne olduğunu anlamadım. Bu kovamla da su içiyorum. Anlatacaklarım bu kadarsa. Bay bay. En zor olanını da atlattık. Şimdi böyle göstereyim size. Az çok tahmin etmişsinizdir. Gelsin mi hayvanımız? En küçük kafalı. Bana öyle diyemezsin. Merhaba, benim ismim Havuç. Yemeğim de Havuç. Aslında ben doğru en küçük kafalılarım. Ama bakın yıldız özel işaretim var. Gözümün rengi yeşil. Tabii ki ben de kızım. Herkes kız olduğuna göre. Bakın özel işaretim. Yapma ya. Allah'ım ya. Ablam elimi soktu. Evet. İsterseniz bütün minişler toplansın artık. Eşyalarınızla gelin. Aralarından en sevdiğinizi seç, yani en sevdiğimi seçeceğim. Böyle size bakayım.
O zaman kamerayı biraz böyle tutmam lazım. Hey hey. Yemek zamanınla. Ay kameradan bakıyorum, gerçek hayattan bakıyorum. Ne zor bu. Şimdi bu üçünü göstereyim dizerken. Çünkü dizmek biraz zor arkadaşlar. Evet. Aranızdan en sevdiğimi seçiyorum. Seç, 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 seç. Aslında onun özel işareti çok güzel. Benim de en hoşuma giden altı bacaklı. Altı bacağımız var. Tabii ki de kiraz. Gel bakalım kirazcığım. Öyle mi? Cızırık, cızırık. Tabii ki de cızır sesini ben yapıyorum. Ay çok mutlu oldum. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Evet. Mutluluk dışında başka ne hissediyorsun? Güzel, sevindim. Çok mutlu oldum. Bu kadar mı? Aslında beni erkek olarak kullanmayı düşünüyorlar. Ben izin veriyorum. Hey hey de erkek olarak kullanmayı düşünüyorlar. Azıcık şöyle geçin kankalar. Ah neyse be. İkinci en sevdiğim sen dedin. Aklımı okudun. Üçüncü en sevdiğim ama en boş kafalı olan, tabii hepsi boş kafalı ama olsun. Eski minişler boş kafalı oluyor. Kemiğiyle kakao. Kakao böyle üzgün üzgün bakıyor ama çok tatlı. Yerine geç bakalım. Hey hey. Üçüncü sevdiğim. Ay dördüncü sevdiğim. Bak bak bak. Bak bak. Geç bakalım hey hey. Beşinci en sevdiğim de havuç. Havucu neden sevmiyorum diye sormayın. Çünkü hem çok küçük kafalı, biraz sıska gibi gözüküyor. Yani sıska dediğim böyle çok ince.
Ve saçlarından tutması çok zor. Ben normalde şimdi göstereyim. Böyle üç yerinden tutuyorum. Burasından, burasından ve burasından. Şöyle. Ve miniş gayet net gözüküyor. Evet. Dizelim bakalım. Ya beni de gözüktürün. Şöyle yapalım isterseniz. Hiçbiriniz gözükmediği için arkaya alacağım hepinize. Kakaocum düşme. Arkadan umarım hepiniz gözükürsünüz. Ve ortasına da en büyük yemeği. Hatta favori dediğim yemekleri de koyacağım. Eşyaları zaten tanıttık. Hop. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve gelen videolardan haberdar olmak için siz bak bak bak. Aha. Hey, yine konuşmayacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve gelen videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. Ay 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 ay. Bye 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 bye.